Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Bugün hayatta hep kötü olaylara maruz kalanlar, hiçbir konuda şansı olmayanlar, hayata üç sıfır yenik başlamış olan kişilerin hayatlarında gerçekten nelerin yanlış olduğunu konuşalım istiyorum. İsterseniz buyurun hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Hayatınızda şu ana kadar hep istemediğiniz şeyler gerçekleştiyse ve siz ne yaparsanız yapın bu bir türlü düzene giremediyse belki de doğru şeyleri değiştirememiş olabilirsiniz. Bardağın dolu tarafından bakın tarzı klişe laflarla veya hiçbir durumu düzeltmeyen bir iki adet tavsiye ile karşınıza gelmeyeceğim. Çünkü bunların günü kurtarmalık laflar olduğunun farkındayım. Hayatınızda her şey ters gidiyor, tüm şanssızlıklar sizi buluyor, sürekli olumsuzluklara maruz kalıyor iseniz birazdan bahsedeceğim maddelerin hiçbiri kısa sürede bir el şıklatma ile sorunuzu çözebilecek şeyler olmayacak. Eğer ki kısa vadeli planlar ile hızlı değişimleri görmek istiyorsanız ne yazık ki yanlış podcast'i dinliyorsunuz. Dünyadaki hiçbir başarı kısa sürede gelmez. Tabii ki ancak içinde bir dolandırıcılık yok ise. Hızlı kilo kaybetme yöntemleri en hızlı başarısız olan yöntemlerdir. Çok hızlı para kazanma yolları en hızlı paranızı kaybedeceğiniz yöntemdir. Çok hızlı gerçekleşen sevgi en hızlı ortadan kaybolan sevgidir. Eğer uygulaması çok basit olan ve hiçbir değişimi hayatınıza getirmeyen şeyleri geride bıraktıysanız gelin hayatınızdaki bu sözde şanssızlığı nasıl kırabilirsiniz, buna bir göz atalım. İlk olarak sürekli olarak öğrenmek. Eğer şu an bilgi seviyeniz iki yıl önceki bilgi seviyeniz ile aynı ise bu sizin yapmış olduğunuz en kötü seçimlerden biridir. Hangi işi yapıyor, hangi alanda çalışıyor olursanız olun, kendini eğitmeyen, kendini geliştirmeyen insanlar sürekli olarak kaybetmeye mecburdurlar. Çünkü siz kendinizi çalıştığınız alanda geliştirmez iken birileri sürekli olarak kendisini sizin çalıştığınız alanda geliştirmeye devam ediyor. Son iki yılda okuduğunuz kitap sayısı bir elin parmaklarını geçmiyorsa bu sizin için oldukça üzücü. Belki çalıştığınız alanda kitap okuyarak değil, eğitim videoları izleyerek de gelişebilirsiniz. Sormanız gereken soru ilk olarak şu: hayatımın son beş yılında kendimi geliştirmek için gerçekten neler yaptım ve cidden zamanınız var iken bu zamanı kendinizi geliştirmeye harcadınız mı?
Eğer bunun cevabı hayır ise şanssızlık dediğiniz şey sizin peşinizi asla bırakmayacak. Belki de çok sevdiğiniz birini kaybetmiş olabilirsiniz ve bunun kendinizi eğitmekle bir alakası olduğunu düşünmüyor olabilirsiniz. Ancak bunun yine kendinizi eğitmekle bir alakası var. Çünkü bu olayı aşabilmek için ne yaptınız? Hislerinizi paylaştınız mı? Yaşadığınız duyguları tam anlamıyla çözümleyebildiniz mi? Profesyonel bir destek aldınız mı? Dünyadaki insanların büyük bir bölümü kendini eğitme konusundan çok hoşlanmaz. Çünkü bu zor bir olaydır. Her akşam kitap okumak sıkıcıdır. Haftada dört gün spora gitmeyi kimse sevmez. Film izlemek yerine bir eğitim videosu izlemek herkesin istediği en son şeydir. Brokoli asla çikolata yemenin keyfini vermez. Ancak fark ettiyseniz bütün bunlar yaptığımız birer seçimdir ve sadece birkaç defa bu seçimleri yapsanız, üç ay spora gitseniz, iki ay kitap okusanız, üç hafta sağlıklı beslenseniz hayatınızda çok bir şey değişmez. Bu davranışların hepsi bir alışkanlığa dönüşür ve hayatınızın bir parçası olursa ancak size bir şeyler kazandırır. Tüm değişimler için ilk birkaç adım atan herkes hemen sonuç göremediği için bu işlerin peşini bırakıp rahat alanına geri dönmeyi tercih eder. Diğer bir maddemiz ise vücudunuza iyi bakmak. Vücuduna ve sağlığına dikkat etmeyen insanlar için kendilerini ileriye taşımak oldukça zordur. Sürekli olarak aşırı yağlı ve kalorili yiyecekler tüketiyor, yediğiniz içtiğiniz şeylere dikkat etmiyor, spor yapmıyor iseniz kendinizi geliştirmeniz çok daha zordur. Belki şu an sağlıklı beslenmek ile benim hayatımdaki sorunların ne alakası var diyebilirsiniz. Ancak bu yaşama şekli sizin hayat disiplininizi çok önemli ölçüde etkiler. Sizce kaç tane milyoner her gün hamburger yiyerek gününü geçiriyordur ya da kaç tanesi hiç spor yapmadan yıllarını harcıyordur? Bu oran inanın oldukça az ve eğer obeziteye sahip olan insanların gelir düzeyi ortalamasına da bakarsanız bu sonucun çok farklı olmadığını görürsünüz. Genellikle gelir düzeyi düşük olan kişilerin obezite gibi hastalıklara yakalanma oranı çok daha fazladır. Beyniniz sizin disiplinsiz hareket ettiğinizi gördüğünde hayatınızın diğer alanlarında da alacağınız kararları aynı şekilde gözden geçirir. Sağlıksız beslenirken tüm gün televizyon izleme veya PlayStation oynama fikri gayet size yatkın bir fikir olarak gelir. Ya da her gelen alkol veya sigara teklifine evet demek çok daha rahat bir seçimdir. Sağlıksız beslenip az spor yaptığınızda vücudunuz hantallaşır. Yeni görevlere başlamak daha zor hale gelir. Erken uyanmak neredeyse imkansız olur.
Bence bu alanda yapılmış en güzel araştırmalardan bir tanesi The Power of Habits kitabında yer alıyordu. Yani Alışkanlıkların Gücü kitabında yer alıyordu. Alkolikler üzerinde on yıllık bir araştırma yapılıyor ve alkolü bırakan kişilerin hayatlarında sadece bir alanda değil, onlarca farklı alanda olumlu değişimlere sahip olduğu görülüyor. Örneğin alkolizm grubuna katılan kadınlardan bir tanesi o dönem hem obezite ile uğraşırken eşi kendisini terk etmiş, işten kovulmuş ve bu esnada da alkol tedavisine başvurmuş. Alkolden tamamen kurtulan çok az sayıda kişiden biri olan bu hanımefendi ile on yıl sonra yeniden bir görüşme yapıldığında sonuçlar inanılmaz şaşırtıcıymış. Bunun nedeni ise bu kişi on sene sonra fazla kilolarından kurtulmuş, evlilik yapmış, bir firmada yönetici pozisyonuna gelmeyi başarmış. Aynı şekilde alkolizm tedavisinden kurtulan diğer insanların hayatlarına bakıldığında benzer sonuçlar görülmüş. Bunun olmasının ana sebebi ise eğer sizin için yıkılması çok zor olan bir alışkanlığı yıkabildiyseniz beyniniz sizin bu disipline sahip olduğunuzu tam anlamıyla keşfediyor ve hayatınızda diğer alanlarda da bir şeyleri değiştirmeye kalktığınızda bu eskiye nazaran çok daha kolay bir hale geliyor. Bir kötü alışkanlıktan kurtulup bunu iyi bir alışkanlığa çevirdiğinizde hayatınızın diğer alanlarında da olumlu değişimler resmen bir çorap söküğü gibi gelmeye başlayacaktır. Diğer bir maddemiz ise hiçbir güne kötü başlamamak. Hayatınızda siz ne kadar çabalarsanız çabalayın kötü olaylar olmaya devam edecektir. Bu sadece sizin için değil, aslında tüm insanlar için geçerli bir olaydır. Ancak burada insanları ayırt eden en büyük değişken bu olaylara nasıl tepkiler verdikleridir. Kimi insan olup bitmiş bir olay için haftalarca üzülürken kimisi olabilir böyle şeyler deyip hayatına kaldığı yerden devam etmeyi seçer. Hayatınızda bugüne kadar ne yaşanmış olursa olsun yeni başladığınız bir güne bunları düşünerek veya bu olumsuzluklar neden beni buldu diyerek başlarsanız o günün diğer günlerden bir farkı olmayacaktır. Unutmayın ki çevrenizdeki herkes sizin verdiğiniz tepkilere göre size davranır. Eğer gülmeyen, sürekli somurtan biriyseniz insanlar da size gülümsemez. Sıcakkanlı değilseniz insanlar da size sıcakkanlı olmaz. Çalıştığınız işi umursamazsanız ekibinizdeki diğer kişiler de sizinle çalıştıklarında yaptıkları işi çok fazla umursamazlar. Hayatınızda yaşanmış olan her türlü kötü olay sizin şahsi sorununuzdur. Hayatınızdaki kişilere bu durumları yansıtmak işleri olduğundan daha kötü bir hale getirir.
Ve son maddemiz ise suçu dış etkenlerde aramamak. Eğer ki hayatınızda sürekli bir şeyler ters gidiyorsa dış etkenleri suçlamak yerine öncelikle kendi yaptığınız seçimlere bakın. Sevmediğiniz bir işte çalışıyorsanız o işe girmeyi kim seçti? İlişkiniz kötü gidiyorsa ya da ayrıldıysanız o ilişkiyi kim başlattı? Hayatınızdaki A'dan Z'ye her şey sizin aldığınız kararların sonucudur. Vücudunuzun şu anki hali son iki üç yıldır aldığınız kararların bir sonucudur. Spora gitmek yerine kanepede yatıp televizyon izlemek sizin yaptığınız bir seçimdir çünkü. Ben hangi firmaya girip çalışsam sürekli olarak aldığı parayı ve çalıştığı koşulları beğenmeyen birileri karşıma çıkar. Çok fazla çalıştığını ve hak ettiğini alamadıklarını söyler dururlar bu kişiler. Ancak hiçbiri bu durumu değiştirmek için herhangi bir aksiyon almak istemez. Kendilerini geliştirmek için zaman harcamazlar ve çoğunlukla sabah işe geleyim, hiç kimse benim işime karışmasın, günü bitirip evime geri döneyim, televizyonumu izleyeyim şeklinde yaşamayı tercih ederler. Belki siz bu kişilerden biri olmayabilirsiniz ancak eğer hayatınızda sürekli olarak bir şeyler ters gidiyorsa, olumsuzluklar durdurak bilmeden gelip sizi buluyorsa, bu belki de sadece kaderin bir oyunu değil, sizin yaptığınız seçimlerin, hatta yapmaya cesaret edemediğiniz seçimlerin bir sonucu olabilir. Bu bölümde hayatta her şeyin neden ters gidebileceğini tartıştık ve bu ters gidişlerin önüne neler yapılarak geçilebileceğini inceledik. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümündeki link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.